Türkiye İstatistik Kurumu'na dava açan emekli hakim şimdi Sosyal Güvenlik Kurumu'nu mahkemeye verdi. Memur emeklisine 20 bin lira zam için karar bekleniyor. Mahkeme bu kararla tarihe geçer. 2023'te memura yapılan 8.077 liralık seyyanen zammın memur emeklisine de verilmesi için Sosyal Güvenlik Kurumu'na dava açıldı. Dava kazanılırsa emekliye 20 bin lira zam var. Enflasyonu düşük gösterip maaş zamlarını budadığı iddiasıyla Türkiye İstatistik Kurumu'na dava açan Yargıtay Onursal Üyesi emekli hakim Seyfettin Çilesiz, şimdi de Sosyal Güvenlik Kurumu'nu mahkemeye verdi. Çilesiz, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan 2023 yılında memura yapılan 8 bin liralık seyyanen zammın memur emeklisine de verilmesini istiyor. Daha önceki seyyanen zammın güncel tutarını hesaplayan emekli hakim, bunun 30 gün içinde maaşına eklenmesi için SGK'ya yazı gönderdi. Seyfettin Çilesiz, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yanıt gelmeyince Ankara 9. İdare Mahkemesi'ne dava açtı. Dava kazanılırsa memur emeklisinin maaşına güncel tutar olarak 20 bin lira zam yapılacak. Hadi bakalım. Çay simit alırken kılı 40 yarıyoruz. Bakan Şimşek'in enflasyonda 44 ayın en düşüğündeyiz sözlerine tepki yağdı. Bir çay simiti alırken bile kılı 40 yarıyoruz, utanın. Şimdi çok hesap var çay simitle ilgili de en basitini ben söyleyeyim. Şimdi çay simit hesabı artık şöyle. Eskiden çay simit 5 liraya bitiyordu. Eskiden, çok uzun zaman önce değil. Hadi bilemedin 10 liraya bitiyordu. Şimdi simidin tanesi zaten 20 lira. Bu çayı da 20 liraya satıyorlar. Şu bir bardak çay, şimdinin en çok para kazananları kim biliyor musunuz? Çay satanlar. Şu fiyat furyasından, her şeyin böyle pahalı olması furyasından faydalanan bu çay satan kesim, işte çayhaneler, kahvehaneler, çay ocakları, kafeler, restoranlar, kafeteryalar, sonuna kadar böyle gidin kim çay satıyorsa şu bardağı 20 liraya satıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya işte çay da arttı. Çayın neresi arttı Allah aşkına? Bir kutu çaydan kaç tane çay çıkarıyorsunuz? Onu kaç paraya alıyorsunuz? Bu 20 lira olur mu ya? Bir bardak çay 20 lira olur mu? Soruyorum size. O da ucuzu ha. Bu bir bardak çayın 40 lira olduğu yerlerde, 60 lira olduğu yerler de var. Hadi onları söylemiyorum bak. Çoğunluğu hemen hemen öyle de. 20 lira, 20 liradan aşağı şu bir bardak çay pazardaki fiyattan bahsediyorum. 20 lira, 20 lira, 40 lira. Şu 40 lira.
Yani fiyat mantık algısı hakikaten kayboldu, yok oldu. Peki. Nedense hep olan garibana oluyor. Bu arada az önceki haber Firuze Şenavcı'nın haberi. Onu da söyleyelim, Korkusuz Gazetesi'nde hani davayı açan kişiyle ilgili. Nedense hep olan garibana oluyor. Bu terazide bir adaletsizlik var. Zihinsel engelli bisiklet çaldı diye tutuklandı, hücrede öldü. Hücrede öldü. Samsun'da %93 zihinsel engelli Oğuzcan Gürbüzer, 30 yaşında. %93 zihinsel engelli. Bisiklet çaldığı gerekçesiyle tutuklandı. Hakkında birden fazla hırsızlık davası bulunan gence 30 yıl hapis cezası verildi. Cezaevinde birinci yılını doldurduğu günlerde disiplinsizlik iddiasıyla hücreye konuldu ve Oğuzcan epilepsi krizi geçirerek orada can verdi. Da ölmüş orada. Zeka yaşı 6. Raporu da bu. Bu bir. Ölümlü kazada %100 kusurlu çıktı, tutuklanmadı. Buyurun. Bu terazide bir adaletsizlik var. Depremde çadır sattığı ortaya çıkınca istifa etmek zorunda kalan eski Kızılay Başkanı Kerem Kınık'ın kızı Zehra, geçen yıl Temmuz ayında bir motosiklete çarparak 17 yaşındaki Batın Barlas Çekin'in ölümüne yol açtı. Kazada %100 kusurlu olduğu ortaya çıkan Zehra Kınık tutuksuz yargılandı. Bir gün bile cezaevinde kalmadı. Yargılama sonucu 4 yıl 2 ay hapis cezası verilen genç kadın halen tutuklanmadı. <clears throat> Nedense hep olan garibanı oluyor. Üst başlığı unutmamak lazım. Torbacı başkomiser, yıkamacı, psikolog. Buyurun. Sahte diploma skandalı böyle büyüyor. Torbacı komiser Muhiyettin Yakışır. Ne dedim size? Bu ülkede karşınıza suç işlemiş insanlar komiser olarak çıkabilir. İşte buyurun. Buyurun, buyurun bu. Muhteşem tipiyle bakın. Muhteşem. Yani bunu yolda görsen şeyini değiştirirsin ya, yolunu değiştirirsin ya. Değil mi? Bunu başkomiser yapmışlar. Organize Suç Dairesi başkomiseri. Vay arkadaş. Bu da sahte psikologmuş Volkan Uçak. Seansı 4500 lira. Devletin dijital sistemine sızan diploma çetesinin uyuşturucu bağımlısı ve torbacı olan bir kişiyi narkotik şube komiseri yaptığı ortaya çıktı. Çivi çiviyi söker mi dediler acaba? Şimdi uyuşturucu bağımlısı ya, torbacı ya, narkotik şube müdürü yapıyorlar. Yani Halden anlıyor demek ki. Çeteden aldığı sahte diplomayla Türkiye'nin tanınmış psikologlarından biri olan Volkan Uçak'ınsa daha önce halı yıkamacısı olduğu anlaşılıyor. Ya halı yıkamacısı olabilir ya, bunda ne var? Değil mi? Ona takılmayın. Daha önce simit de satmış olabilir. Ayıp bir şey değil bu. Halı da yıkayabilir, simit de satabilir. Bunda problem yok. Diplomasının geçerli olup olmadığına bakalım. Yoksa öncesinde ne iş yaptığıyla şimdi işte çok bağdaştıramadım ben onu. Peki şimdi gelelim korkusuz kaleme. Okuyalım bir. Kocaman büyütelim, biraz daha çıkartalım. Evet, büyütelim, izleyicilerimizle birlikte okuyalım. Aynen. Enflasyonu vatandaşa sor. Yaşasın enflasyon düşüyormuş. Türkiye İstatistik Kurumu öyle diyor. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de ağzı kulaklarına vararak enflasyon son 44 ayın en düşük seviyesinde diye memnuniyetini belirtiyor. TÜİK'in bu ay açıkladığı rakama göre enflasyon %33.52'ye düşmüş. Fakat ENAG'ın enflasyon rakamları bunun tam iki katı. TÜİK'in %32.52 dediği yıllık enflasyon bağımsız bir kuruluş olan ENAG'a göre %65.15. Neden aradaki bu büyük fark? Kime sorsam TÜİK tepeden aldığı talimatla enflasyon rakamlarını düşük gösteriyor diyor ve bu kurumun verilerine inanmıyor. Resmi enflasyonla vatandaşın enflasyonu arasında dağlar kadar fark var. Çarşıda, pazarda, sokakta, meydanda kime sorsam iyiye doğru hiçbir gidiş yok. Her geçen gün fiyatlar daha korkunç hal alıyor. Her şey daha pahalı hale geliyor diyor. Yanıyoruz, söndüren yok diyenlere bile rastladım. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, yıl sonu hedefimiz %24. Bunu tutturacağız derken ekonomist Mahfi Eğilmez haklı olarak enflasyon böyle inecekse emlak vergisindeki 5 misli 10 misli artış neden diye sordu. Mehmet Şimşek Bey buna bir cevap verebilir mi? Osman Ferit Korkusuz Kalem köşesinde, Korkusuz gazetesinde bizim de hep sorduğumuz şey gerçekten emlak vergilerine baktı. Emlak verginize baktınız mı? Hani geçen yıl 6 bin lira ödediğiniz emlak vergisi an itibariyle 25 bin lira olabilir mi? Ben değil. E-Devlet diyor. Yani bana kızmayın. Öyle şey mi olur? Vallahi oluyor işte. Girin. Geçen sene 8 bin lira ödediğiniz emlak vergisi 30 bin lira an itibariyle. 25-30 bin lira. Geçen sene 12 bin lira ödediğiniz emlak vergisi 50 bin lira, 60 bin lira. Yani öyle iki katı üç katı değil. Baya baya bir katı artmış durumda. Hayırlısı olsun yani. Ne yapalım değil mi?
Bu işin fıtratında mı vardı? Öyle mi diyordu Cumhurbaşkanı Erdoğan? Yani bu ekonomi böyleyse, değil mi? Mehmet Şimşek ama bizi çok seviyor. Mehmet Şimşek bizi, vatandaşını, emeklisini, işçisini çok seviyor. Enflasyon oranlarını olabildiğince düşük tutmaya çalışıyor. Biz öyle hissedelim diye. Değil mi? Öyle olmasa da öyle hissedelim diye öyle tutuluyor rakamlar. Niye? Psikolojik bir şeydir. Adamı iyi hissettir diyor. Gerçek hayatta bunu hissetmese de, iki katı olsa da sen öyle söyle diyor sistem. Mehmet Şimşek de ne yapsın? Sistem öyle deyince o da diyor ki ya her şey şahane ya, 44 ayın en düşük enflasyonu. Siz hissetmiyor musunuz Allah aşkına diyor Mehmet Şimşek. Ya Mehmet Şimşek'e bir anlayın biraz ya. Biraz empati yapın lütfen ya. Hep eleştiriyorsunuz adamı. Adam bizim iyiliğimizi düşünüyor. Adam çalışanın, işçisinin, emeklisinin iyiliğini düşünüyor ya. Ofise girdiği an hep söylüyorum, her gün söyleyeceğim. Geldiği gün diyor ki yardımcısına, arkadaş bugün emekliler için ne yapabilirim? Bugün işçilerim için ne yapabilirim? Değil mi? Onlar da getiriyor kağıtları. Efendim zam yapmayabilirsiniz diyor asgari ücret. O da diyor tamam zam yapmayabiliriz. Bak ne güzel yaptık. Veya diyor ki emekliler işte efendim Bağkurlar 7200'ü bekliyor. Prim eşitliğini 9000 onların gün sayısı 7200'ü bekliyorlar, söz verilmişti. Bunu da yapmayabiliriz diyor mesela bu. Tamam bunu da yapmayalım diyor. Bak ne güzel. Ne yapabilirim, ne yapmayabilirim. Bunları dengeliyor böyle arada. Ama çok seviyor. Hem emekliyi, hem işçiyi, hem memuru. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek çok seviyor. Biz de onu çok, çok seviyoruz. Allah için çok seviyoruz Mehmet Şimşek'i. Çok seviyoruz. Çünkü iyi geliyor bize. Değil mi? Onun açıklamaları iyi geliyor. Her gün konuşuyoruz çünkü. Bize malzeme veriyor. Allah razı olsun. Nefes gazetesinin manşeti: Ankara Çubuk'ta Osmanlı'yı canlandırıp yaşatacakmış. Sahte diplomalı şehzade 2000 liraya taş satıyor. Hadi bakalım. Çalıntı e-imza ile aldığı üniversite diploması iptal edilen Osmanlı torunu Abdülhamit Kayıhan Osmanoğlu 54 dönümlük araziye külliye yapıyor, vatandaştan para topluyor. İkinci Abdülhamit'in dördüncü kuşak torunu olan ve Devleti Aliye Ocakları'nın başkanlığını yapan Osmanoğlu, Çubuk'ta yaptırdığı külliyeye Hamidiye adını verdi. İçinde kesme taştan Sultan Vahidüddin, Türkçesi Vahdettin, Han Camii, 4 medrese, hamam, imarethane, misafirhane, sosyal alanlar ve konaklar olacak. İzinli mi, izinsiz mi? Sahte diplomalı Osmanlı torunu bunun için bir de broşür bastırdı. Broşüre IBAN yazarak vatandaştan bağış talebinde bulundu. Bir taş bedeli için 2000 lira, 1 metrekare taş bedeli için 10 bin lira, 1 metrekare inşaat projesi içinse 50 bin lira istiyor. Projenin amacını da Osmanlı ruhunu yeniden diriltmek diye tarif ediyor. Tarık Işık'ın haberi. Çok ihtiyacımız var.
Acayip ihtiyacımız var şu dönemde Osmanlı ruhunu tekrar hortlatmaya. Bu kadar Türkiye'nin içinde bulunduğu sosyoekonomik problem varken bir bu eksikti. Bu da kendini şeyh mürit falan ilan ediyor anladığım kadarıyla. Hani alenen açıktan söylemiyor da işte külliye yapıyor bilmem. İşte bu tanıtım broşürünü bastırıp dağıtmış bakın. Kendine böyle bir cami, cami avlusu, medrese şeklinde bir yapı. Buraya işte sarayın o küçük yavru saray gibi bir külliye yaptırmış. Değil mi? Buraya da IBAN vermiş. Bu IBAN'ı da kaldıralım, kimseye göstermeyelim. Yanlışlıkla insanlar atar matar. Şu yandaki habere bir geçelim. Ama işte böyle tipler de var. Tarık Işık'ın haberi bu. Onun da altını çizelim. Daha indirelim şu yukarıyı bir görelim arkadaşlar. Heh. İndirelim, küçültelim, bir görelim komple bir gazeteyi, ne var ne yok. Torbacı komiser, halıcı psikolog. Bu haberi de vermiştik az önce zaten biliyorsunuz. Ama bu yani hepsinden ilginç yani. Şu haber, uyuşturucu satıcısı Miyettin Yakışır'ın çalıntı e-imzayla narkotik komiseri yapıldığı iddia edilmişti. Emniyet e-imza kopyalanmadı, sadece adına sahte kimlik çıkarılmış dedi. Ha, sadece olmamış. Bir şey olmamış ya. Emniyet bir şey olmamış. Sadece kimlik çıkarılmış ya. İktidar sessiz, diploma rezaletine el koyun. İşte bunu diyoruz günlerdir. İlk çıktığı günden beri, bu patlak verdiği günden beri diyoruz. Hükümet bunu açıklamalı. Kim bu sahtekarlar, kim bu hırsızlar, kim bu sizin, benim çocuğumuzun, çoluğumuzun geleceğinden çalanlar? Üniversiteyi bitirene iş yok ama sahte belgeye sarılana makam var, maaş var, itibar var. Diploma sahte, liyakat sahte, adalet sahte, geriye bir tek kandırılmış halk kalıyor. Peki bu işte kim suçlu? Metin Yılmaz soruyor. Haklı olarak. Daha ne sorsun, değil mi? <laughs> Şimdi buraya bakalım. Ya bitmiyor arkadaş. Hakikaten nereye elimizi atsak bir problem. Belediyeye 1.6 milyon lira kira parası kilitledi. Zihni Kilit. Soyadının hakkını vermiş. Kendisi restore ettirmemiş. Belediyeye restore etmiş. Dün de verdik bu haberi. Yanan konağını 15 milyona restore ettirdiği yetmedi. Belediyeye 1.6 milyon lira kira parası kilitledi. Kim? Zihni Kilit. Antalya AK Partili yöneticisi Zihni Kilit 2018 yılında yanan konağını belediyeye 14.8 milyon liraya restore ettirdi. Üstüne konağı 18 yıllığına belediyeye kiraladı. Belediye konak için Zihni Kilit'e 7 yılda toplam 1.641.174 lira ödedi. Belediyenin böyle bir konağı Bu kadar para vermesine ne gerek var soruyorum size. Belediye böyle bir konağı ne yapar? Yani ne yaparsın arkadaş ya? Nerede kullanırsın? Ne için kullanırsın? Hani bu kirayı ödediğinde buraya ne yaptın da hizmet olarak bunun 2-3 katını çıkardın da maliyetini çıkardın? Ne belediye niye burayı kiralar? İşte bu adamın cebini doldurmak için kiralar. Türkçesi bu. Peki efendim. Komisyonun adı Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi oldu. Şimdi oldu mu komisyonun adı bu mu şimdi? Her gün başka bir komisyon adı çıkıyor. Biz de yani tereddütteyiz. 48 vekil katıldı ilk şeye, toplantıya, meclis tören salonunda yapılmış. Türkiye'nin gözü kulağı bu toplantıda. Gözü kulağı bu toplantıda falan değil. Bu yanlış bir başlık. Ne gözümüz orada ne kulağımız orada. Çünkü basın mensuplarını almıyorlar. Haber alma hakkımız yok. Elimizden alındı. Oraya katılan milletvekillerinden alacağız haberleri. Bizim gözümüz kulağımız bu toplantıda ama dolaylı olarak katılanlarla orada gözümüz kulağımız onlar olacak. Çünkü biz alınmıyoruz biliyorsunuz. Halkın haber alma hakkı yok. İktidarın terörsüz Türkiye adını verdiği süreçte mecliste atılacak adımları belirleyecek komisyon dün toplandı. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu isminde anlaşıldı. Peki Adıyaman Belediye Başkanı CHP'li Tutdere görevine iade edildi. 5 Temmuz'da gözaltına alınan Tutdere hakkında adli kontrol 25 Temmuz'da kalkmıştı bu adli kontrol. Dün de işine döndü. Hadi bakalım. Bakın küçük ama önemli bir haber. Şunu bir büyütelim arkadaşlar. İmam Hatip ve meslek liseleri yine boş kaldı. Hadi bakalım. Şimdi LGS yerleştirme sonuçları açıklandı. İktidarın dayatmasına rağmen İmam Hatip ve meslek liseleri boş kaldı. Fen liseleri doldu. Niye? Çünkü analar babalar evlatlarını İmam Hatip liselerine vermek istemiyor. Yani vermek isteyen vardır ama çoğunluğu istemiyor işte, buyur. Tablo bu. Ama her yere İmam Hatip Lisesi, her yere İmam Hatip Lisesi açıldı. Veliler de buna bu şekilde tepki gösterdi. Bu işte İmam Hatip liseleri boş kaldı. Sonuç bu. Ya halkın isteğine rağmen bir şey yapamazsınız. Halkın isteğine rağmen hiçbir şey yapamazsınız. Yapıyormuş gibi gözükürsünüz, sonunda elinizde patlar böyle. Peki gelelim şuna, yukarıdaki habere. Bunu biraz küçültelim ki tam görelim şurayı. Evet, inelim inelim görelim, şu haberi görelim arkadaşlar. Genelkurmay Başkanı değişti. Görevi 2027'de dolacak olan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak emekli edildi. Yerine Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu getirildi. Ya bu cümle bile tuhaf değil mi? Şimdi adamın görev süresi 2027'ye kadar, değil mi? Normal şartlarda 2 yıl daha görev yapması gerekiyor. Ne oldu da Ne düşünüldü de mevcut Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak emekli edildi? Var mı bir açıklama? Yok. Peki. Erdoğan'ın başkanlık ettiği yaşta komuta kademesinde değişiklik beklenmiyordu. Buyurun. Ancak Genelkurmay Başkanı Gürak kadrosuzluk gerekçesiyle emekli edildi. Ne demek bu? Ben anlamadım. Adamın zaten görevi var. Adamın görevi devam ediyor. Hangi kadrosuzluk? Genelkurmay Başkanlığı'nın üstünde Kurmay Genelkurmay Başkanlığı mı var? Nereye atacaksınız? Adam zaten en tepede. Adam görevini yapıyor zaten. Hangi kadrosuzluk gerekçesiyle? Ne demek bu? Kadrosuzluk gerekçesiyle Genelkurmay Başkanı 2 yıl daha görev yapacakken emekli ediyorsunuz. Soru işareti 1 koydum buraya. Birinci Ordu Komutanı Metin Tokel Kara Kuvvetleri Komutanı oldu. Hava deniz aynı kaldı. 43 general ve amiral emekli edildi. Ve yeni Genelkurmay Başkanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu. Değil mi? Yani o kadar Metin Bey'le röportaj yapmak isterdim ki Sayın Metin Gürak'la. Gerçi ne diyecekti şimdi? Bir şey de diyemez belki ama yani günün sonunda adamın 2 yıl daha görevi varken ne yaptı? Cumhurbaşkanı Erdoğan Yüksek Askeri Şura toplantısında aldığı kararla adamı emekli etti. Niye? Niye? Ne oldu da emekli edildi, değil mi? Güzel bir soru.